Bosna Hersek'le devam edelim. Savaşta yıkılan camiler için başlattığı hukuk mücadelesinde Bosnalı Müslümanlar tazminat beklerken borçlu çıktı. Yıllardır devam eden duruşmaların ardından dava zaman aşımına uğradı ve Sırp Cumhuriyeti makamları dava masraflarının İslam topluluğunca karşılanması gerektiğine karar verdi. Kararı temyize götüren İslam topluluğu ise gerekirse konuyu Strasbourg'a taşımaya hazırlanıyor. Saraybosna temsilcimiz Gözde Şeker'in haberi.
3,5 yıl süren Bosna Savaşı'nda amaç etnik temizlikti. Bu yüzden bu ideali taşıyanlar için öldürmek yetmiyordu. Alınan binlerce canın yanında Müslümanlara ait tüm izler de yok edilmeliydi. Bu nedenle bir anda Bosna Hersek'teki tüm ibadet merkezleri birer hedef haline geldi. Burası Avrupa'da 5 vakit ezan sesinin kilise çanlarına karıştığı sayılı şehirlerden. Camiler, minareler yüzyıllardır Saraybosna silüetinin vazgeçilmez birer parçası. Ancak Doğu Bosna'da ya da Sırp Cumhuriyeti'nin diğer kısımlarında bugün hala onlarca yıkık minareli camiye ya da tamamen yerle bir edilmiş camilerin kalıntılarına rastlamak mümkün. Çünkü oradaki İslam varlığını tamir etmek burada olduğu kadar kolay değil. Özellikle de etnik temizliğin sistematik bir şekilde gerçekleştirildiği bugünkü Sırp Cumhuriyeti topraklarında. Bosna Hersek'teki İslam topluluğu yaklaşık 10 yıl önce savaş yıllarında Sırp Cumhuriyeti'nde yıkılan 16 cami için bir hukuk mücadelesi başlattı. 2009 yılında mahkeme Sırp Cumhuriyeti hükümetinin bu camiler için 32 milyon euro tazminat ödemesine karar verdi. Bosnalı Sırplar temyize gitti ve süreç bu kez tam ters yönde bir kararla sonuçlandı. Dava zaman aşımına uğradı ve İslam topluluğu 24 bin euroluk mahkeme masraflarını ödemekle yükümlü tutuldu.
Bizim kaybımız için tazminat beklerken fatura bize kesildi.
Izvedeno je jako
Bu camiler bizzat savaş ya da çatışma olmayan bölgelerde yok edildi. Yani ateş hattında kalarak istemsizce yıkılmadı. Şimdi mahkemeye bunu kanıtlayan deliller sunuyoruz. Bunun savaş suçu olduğunu kanıtlamaya çalışıyoruz. Çünkü Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'ne göre ibadet yerlerinin yok edilmesi bir savaş suçu ve bu tarz savaş suçu davalarında zaman aşımı seçeneği yok.
Dava yüksek mahkemeye taşındı. Eğer İslam topluluğunun itirazı haklı bulunursa Sırp Cumhuriyeti tüm dava masrafları ve önceki tazminatla birlikte 50 milyon euro ödemek durumunda kalacak.
Sırp Cumhuriyeti sorumluluktan kaçınmak için suçu bireylere yıkıyor.
Republika Srpska, pa i sve drugi organi Bosne i Hercegovine, uključujući i federaciju.
Bunların bireysel işlenmiş suçlar olduğunu, hükümetin tazminat ödeyemeyeceğini söylüyor.
Federaciji bilo rušenje vjerskih objekata, to malo ovdje zajednice, a neće
Bu suç bireylerin üzerine yıkılamaz. Suçlu olan bireylerse neden Sırp Cumhuriyeti bu vatandaşlarını cezalandırmıyor?
Oni
Çünkü o insanlar o camileri yıkarken bunu Sırp Cumhuriyeti adına yapıyordu.
da u sujetu. Međutim,
Bosna Hersek Yüksek Mahkemesi'nin önümüzdeki 3 ay içinde kararını açıklaması bekleniyor. İtirazlarının kabul edilmemesi halinde İslam topluluğu davayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşımayı planlıyor.